Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşmıyorum. Aslında oldukça fazla video çektim. Sohbet videoları, vloglar, arkadaşlarımla çektiğim eğlence içerikli videolar. Böyle birikti, editlemem gerekiyordu ama stajyer oluşum da buna birazcık sebep olsa da video çekerken ve editlerken o bazı motivasyonumu sorguladığım bir evre yaşandı. Bu aslında çekme isteğinden kaynaklanan motivasyon değil, birazcık mükemmelliyetçi algıların beni soktuğu o yargılı kalıpların motivasyon kaybıydı. Mesela bu kayıp şu anda ring light açıyorum. Çünkü cildimin ring light'ta görünüşü, yani kendime baktığımda videoda daha hoşuma gidiyor. Ama ring light açtığımda gözlük kullanan birisi olarak gözlük takmak istemiyorum. Gözlük takmadığım zaman gözlüğümün izlerinin belli olması beni bu sefer düşündürüyor. Ben böyle küçük detaylara takıla takıla sosyal medyada herkesin kendini kusursuz gösterdiği, o kusursuz çizdiği hayatı göre göre bir şeyler acaba kusursuz olmazsa olmamalı mı fikrine kapıldım. Çocukluğumdan beri çok fazla video çekiyorum. Kitap siparişlerim geldiğinde açıp onları yorumlardım. Okuduktan sonra özetlerini çıkartırdım. Aslında ben içerik üretmeyi çok seviyorum. Bunları sadece paylaşmadım. Şu anda paylaşmaya motivasyonum, isteğim, gücüm var, imkanım var. Ve ben bu imkanı kullanmak istiyorum. Bu imkanla bir şeyleri ilerletmek istiyorum. O yüzden açıkçası bu imkanımı kendimi bazı yargılara böyle kaptırarak, düşünerek harcamak istemiyorum. Mutlu olduğum şekilde mutlu olduğum şey yapmak istiyorum. Normalde bir video çekerken çok mu iyi giyinmem gerekiyor? Herkes çok mu iyi hazırlanıyor? Çok mu süslü? Bilmiyorum. Bunların içine uymamız gerekiyor mu? Ondan da emin değilim. Şu anda size gayet evde giydiğim basic ev kıyafetlerimle karşınızdayım. Bu videoyu bu şekilde açtım. Çünkü burada temel şey bence benim mutluluğum, benim çekmek istediğim, benim yapmak istediğim. Şu an elimde mesela konuşurken beni rahatlatıyor, stresimi gideriyor diye bizim yaptığımız bir etkinlikten kalma bileklikle hani oynuyorum. Çünkü günlük hayatta da böyleyim ve böyle insanların var olduğunu biliyorum. Ve ben böyle bir insanı, kendim gibi gördüğüm bir insanı izlediğimde diyorum ki tamam, tek değilim ve hani o kusursuz hayatın içinde böyle biri de var. Ve belki de ben de burada birinin tamam tek değilim, böyle biri de var. Hani benim gibi biri de var diyebileceği biri olabilirim. Belki de sadece kendi dijital günlüğümü tutmuş olurum. Her türlü kendim mutlu olacağım ve mutlu olacağım şeyi yapmak istiyorum. Bugünkü vlog girişimde birazcık tekrar geri dönüşüm hakkında konuşmak istedim. Bu basit yargılara kapılmadan tekrar içerik üreteceğim. Daha öncesinde çektiğim videoları editliyorum, editlemeye çalışıyorum. Ve editledikçe belki paylaşırım 2024'ten <laughs> kalma vloglarımı. Ama hani konsept eğlence olarak bakarsak, o gün geçirdiğim günü ve dijital günlüğümü paylaşmak olarak bakarsak gayet verimli oluyor. Gayet eğlenceli oluyor benim açımdan. İzleyenler için de umarım eğlenceli olur. Burada özellikle videolarımı izleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bana desteğini hiç esirgemiyorlar bu yolda ilerlemem için. Bu yol benim hayallerim, bu yol benim istediklerim ve bu yolda ilerlemek istiyorum. Devam etmek istiyorum bir şeylere. Şu anda final haftasındayız. Benim bu hafta da finallerim var, ikinci hafta da finallerim var. Bütün stajyer arkadaşlarımın ilk haftada bütün sınavları bitiyor. Benim maalesef 2 hafta yayılmış bir şekilde sınavlarım var.
Yarın sınavım var. Yarınki sınavıma çalışacağız bugün sizlerle. Bugün evdeyim. Aslında 2 gündür böyle sabahlamalı bir kütüphane macerasıyla dışarıda çalışıyordum. Onları da vloglayabilirdim ama o işte her şey mükemmel mi olmalı yargısı. Kendimi yargılıyorum bu arada en temelde. Başka bir yargılanma söz konusu değil yani ama her şey mükemmel olmalı. İşte bu kütüphanede açı doğru değil, telefonumu nereye sabitleyeceğim, kamera getirmedim, tripodum yok, şöyle böyle bir şeyler mükemmel olamaz. Yani bunu kendime birazcık ikna ettim. Bir şeyler mükemmel olamaz. Mükemmel olanları takdir edip ben de bir şeyleri elimden geldiğince ve beni mutlu ettiğince yapmaya devam edeceğim. Fazla konuştum, fazla uzun bir giriş konuşması oldu ama uzun zamandır video çekmiyor oluşumdan dolayı bu giriş konuşmasını biraz uzun tuttum. Tekrardan gelişimle birlikte. Final haftasına çalışacağız. Bakalım neler bekliyor bizi. Şimdi umarım güzel bir <laughs> kamera açısı ayarlayabilirim tripodumla ve beni çalışırken görebilirsiniz. Güzel bir çalışma yapmayı hedefliyorum. Oynayalım bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ben gözlük kullanıyorum. Aşırı büyük bir görme problemim yok ama tabletten çalışıyorum ve ekrana bakarken gözlerim yoruluyor öncelikle. Birinci çinko. İkincisi ben miyop ve astigmat görme problemleriyle birlikte böyle eş zamanlı ilerliyorum hayatıma. O yüzden uzakta bir şeye baktığım an hani bulanık olabiliyor. Astigmat zaten genel bir bulanıklık problemiyle birlikte eşlik ediyor. O yüzden gözlük kullanıyorum günlük hayatımda. Gözüm TC'mi yazayım birazdan. <laughs> Opsiyonel. Ama gözlük takacağım ders çalışırken ve ring light'ım umarım çok kötü bir görüntü oluşturmaz. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü ders çalışmam daha önemli. Kütüphaneye gittiğimi söylemiştim size. Şimdi çantam yanımda. Çantamla hırkam uyumlu. <laughs> Ama bu benim evde giydiğim muhteşem hırkam. Kütüphanedeki çantamı göstereyim size. Şemsiyem vardı. Suyum vardı. Almıştım. İçeriz. Hani su iyidir. Bir tane daha suyum vardı. Bu küçük suyu aldığımı unuttum ve bitecek kaygısıyla büyük bir su almıştım. Çok içmemişim. Kalemliğim var arkadaşlar. Kolonyam da var. Bunu çıkartmasam da olurdu bu arada. Ve böyle bir adet kitabımla defterim var. Özet çıkartıyorum. Aynı zamanda tabletim var. Harici bir şeye ihtiyacım olacağını zannetmiyorum şu an bu çantanın içerisinde. O yüzden çantamızı yanımıza atalım. Açıkçası çalıştığım kısmı da göstereyim size biraz kütüphanede. Ben geçen sınavlara girdim. Size de kısaca sürecimden bahsedeyim hem de bu sırada. Bizim 4. sınıf stajyer... Bu kapak biraz şey durdu burada. Kendimi şeysi. 4. sınıf olduğumuz için ve stajyer olduğumuz için bize okulun ve dönemin sonuna kadar hastanede hasta gözlemliyoruz, hasta bakıyoruz ve hasta alıyoruz gibi bir durum söz konusu. Sınav olmuyoruz. Son 3 hafta gibi bir süreçte önce vizelere giriyoruz, sonra arada bir hafta boşluğumuz oluyor, ondan sonra final sınavlarımız oluyor. Yani iki her sınava aynı anda girmiş oluyoruz. Ve vizelere girerken ben çalışamadığım bir sınavım oldu. Diğer vizelere çabalarken cuma günüydü o sınav ve hani yetiştirmek amacıyla bir tane vizemi aksattım. Çok az çalıştım. Eforum çok düşüktü. O yüzden ben bunu finale çok iyi çalışayım dedim. Notları okuyayım, farklı kitaplardan çalışayım ki bir kitabımı hani burada da gördünüz. Birkaç tane daha kaynak var. Tabletimde dijital kitaplarım da var. Onlardan çalışarak ilerlemek istemiştim. Ve kütüphanede böyle Hani wow, burayı bipleyeceğim. Kütüphanede çok çalıştığım kısım bu şekilde. Şimdi size göstereceğim. Tek tek sayfalarımı da. <laughs> Ama hani gerçekten çok çabaladım. Çok özet çıkarttım buraya. Şu şekilde göstereyim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 sayfa arkadaşlar. Ortadan da böldüm böyle. Hani bayağı bir not çıkarttım. Bunlar özet bu arada. Bu dersin finaline gerçekten bayağı emek verdim. Bayağı çabaladım. Ve bugün aslında bu dersin finalinin son bir azıcık konusu kaldı. Onun özetini çıkartarak bu dersi tamamen kapatarak başlamak istiyorum. Zaten bu çıkarttığım hani notları hani metroda, yolda, otobüste hani her yerde okuyarak artık hatmedeceğim. Çünkü bunun finalinden yüksek almak istiyorum. Çünkü 3. sınıfta ben bu stajın dersini aldığımda gayet yüksek bir notla geçtim. Ve bu yıl hani tam aksi yaşansın istemiyorum. Bugünkü planım açıkçası bu dersin son konusuyla birlikte bu dersi tamamen kapatmak. Ardından yarın sınavım var. Seçmeli bir ders, müzik dersi. Onun finali için birazcık hani slaytları okumam lazım. Onlara bakacağım. Onlara bakmayı planladım. Bakalım hani umarım planladığım gibi gider ve bakayım saate. Şu anda saat 1.42'ye geliyor. Açıkçası umarım her şey güzel olacak ve ben bu final haftasını güzel tamamlayacağım. Manifestim budur. Emek verdikten sonra olmuyorsa gerisi hani takdiri ilahi diyebilirsin, evren diyebilirsin, enerji. Ne demek istiyor? Kim ne demek istiyorsa onu desin. Ben hepsini diyorum. O yüzden hani eşeğini sağlam kazığa bağla, eşek kaçıyorsa eşektir diyerek çalışalım. O yüzden başlayacağım. Hello tekrardan şöyle azıcık tripodumu aşağı indirerek yani bir tık daha geniş bir açı yaptım. Burada benim bir rafım var. Rafımın normalde hani arka tarafında duran bir çam ağacı süsü vardı. Bunu bana çok yakın bir arkadaşım aldı. Bunun da anısı var. O yüzden burası böyle boş hani beyaz köşe olarak duruyordu. Açısal olarak. Onu oraya koydum. Hem de videomda onun da yer alması beni mutlu etti. Bizim büyük, bayağı büyük bir saksıda yetiştirdiğimiz yani var olan evimizde bir çam ağacı vardı ve çocukluğumdan beri hani boyum bile benim onunla uzamıştır zamanında. Hep hani o yılbaşı ruhunu hissederdim ve mutlu olurdum. Hani bir bitki. Sonuç olarak canlı bir bitki evde. Ama ben tabii ki o çocuklukla hani mutlu olurdum, onu süslerdim, onunla sohbet ederdim ve çok severdim kendisini. Bitkileri de severim. Bu tabii ki yapay bir süs hani doğal olarak ama bu yıl o ağacımız kurudu. Neden oldu bilmiyorum. Hani belki yeteri kadar bakılamamış olabilir ya da ömrü o kadardır bu ağaçların, bilmiyorum. Ve maalesef o ağaca veda ettik. Bu ağaca veda edişimizle birlikte 2025 yılbaşına arkadaşım çam ağacım olmadan girmeme el vermeyerek böyle küçük bir hediye almış bana. Gerçekten beni çok mutlu etti. Burada da ona yer vermek istiyorum. Çok teşekkür ederim ona. Bunu da buraya koymak istedim. Bir de burada kavanozum var. Bayağı konuştum burada. Sohbet videosu oldu. Ders videosu olmadı ama olsun. Ders de yapacağız. Burada da fanusum var. Kavanoz dedim az önce. Bu fanusta da bir yılbaşı şey yapmıştık arkadaşımla birlikte. Böyle 13 tane dileğimizi attık içine. Her gün bir dilek çektik ve geriye kalan son dilek bizim 2025'teki görevimiz oldu ve bu fanus da oradan kalma. Bu fanusun içinde bir balık beslemek çok isterim ama şu an bir balık almadım ve hala içinde son dileğim duruyor. Açmıştım. Bu burada duracak yanımda çünkü şu an koyabilecek bir yerim yok. Masamda duracak. Masam bayağı büyük normalde ama bu taraf kısmını kullanmayacağız şu anda çünkü Kullanmayacağız. Açısal olarak burası daha uygun hem çekip hem çalışmaya. Bir tık daha aşağı eğerek hani full masayı da çekebilirdim ama hangi açı beni daha mutlu edecek ya da hangi açıda daha doğru çekim yapabilirim henüz karar vermiş değilim. O yüzden şimdilik bu açıda çekimlerimi yapacağım. Ve notlarımı son birkaç zamandır açıkçası tükenmezle almayı... Bir saniye, bunu yanlış bir yere koydum. Notlarımı son zamanlarda tükenmezle almayı seviyorum. O yüzden tükenmez kalem stoğuna ihtiyacım var gibi bir şey oldu benim. Ve hani özet çıkarttıktan sonra buraya bu şekilde, şöyle göstereyim. Özet çıkarttıktan sonra bu özetleri tekrar çalışırken fosforluyla çizmek tükenmezle yazdığımda daha rahat oluyor. O yüzden tükenmez seviyorum. Ve şu anda bitirmiştim ben bu notu diye hatırlıyorum. O yüzden mutluyum. Son şeyimizin özetini çıkartacağız. Özet için hazırlıklarımızı yapıyoruz ve hızlı bir ders çalışmaya başlıyoruz. Hatta bakın, marka göstermeyerek şöyle bir kalemim vardı. Bakın görüyor musunuz? Şöyle netlemesi için böyle mi yapmam gerekiyor? Gördünüz ve bakın bu kalem fulldü. Hani çok az kaldı. Hatta bakın aynı kalemin yine marka göstermeyerek göstereyim. Kırmızısı var, ben bayağı dolu. Ta yukarısına kadar dolu. Tükenmezle yazmaktan kalem bitirdim. O yüzden dün ders çalışıp eve dönerken akşam çıkışta bir kalem aldım tükenmez. Kalemler ne kadar pahalanmış ya. Tablet kullanmaktan ben gerçekten hani çok uzaklaşmışım kalem kitap fiyatlarından. Çok hani bana ütopik bir pahalılık geldi. Bilmiyorum hani güncel duruma göre uygundur belki ama yani ben açıkçası bir tükenmez kaleme 65 TL vermek hiç istemedim. O yüzden abiye dedim ki abicim daha ucuz, hani en ucuz bir şey yok mu? Sayfayı ikiye böleceğim için şu an konuşmaya devam ediyorum. Hani o yüzden abiye dedim ki burada 7 tane sayacağım. Ondan sonra şey yapacağız. Kafam karıştı. 1, 2, 4, 5, 6, 7. Tamam, tam ortası 7 kere sayınca oluyor çünkü. Arkadaki çizgiden de çekebilirdim ama işte ben saymayı seviyorum. Öyle de bir çocuğum. Orada en ucuzundan istedim. Yanında da arkadaşım var, diyor ki ya saçmalama en ucuzu istenir mi? Hani ayıp, bir tane kalem alıyorsun zaten falan. Ama bir şey diyeceğim, ayıp değil. Hani bir kaleme 65 lira vermem bence benim daha ayıbım. Çünkü ben bir öğrenciyim yani 65 lira vermek istemiyorum. O yüzden daha ucuz, hani en ucuzu neyse onu aldım. Zaten bu da en ucuzuydu bu arada. Hani ismini vermek istemiyorum yine. İsmini vermek doğru mu değil mi bilmediğim için. Ama çok ucuz bir biliyorsunuz ki zincir market var. Orada kırtasiye zamanında almıştım bu kalemlerden. Üçlüydü. Kırmızı, mavi, siyah olarak. Çok işime yaradı. Şimdi gözlüğümü takacağım şuradan alıp. Ve artık ders çalışmaya başlıyoruz. Ders çalıştığım evreyi bir tık hızlandırıp buraya yerleştirmiş olacağım. Ve son olarak mesela bakın bu benim. Yani benim yaşam alanım budur. Burada benim mesela içtiğim su şişelerim var. İşte ne bileyim burada içtiğim derken içeceğim. Hatta dolu. <laughs> Kolisi duruyor. Burada benim kitaplığım var. Çalışma masamın hemen yanında. Burada okuduğum kitaplar var ve hani ne bileyim hep bir estetik kaygım vardı. Yıktım. İstediğim gibi çekiyorum. O yüzden ders çalışmaya başlayacağım şimdi. Teşekkürler, iyi günler. O yüzden hemen başlayalım. Hemen burada tabletim var önümde. Onu açtım. Notlarımı açtım. Güzel bir çalışma olmasını diliyorum kendime. Umarım keyifle çalışacağım her şeye. Bitti yani. Gerçekten bitti. Sonunda bitti. Mutluyum. Mutlu ve huzurluyum.
Evet, hazırım. Ve ben başlıyorum arkadaşlar. Çünkü parlamayayım çok gözlüğüm. Herkese iyi dersler. Bir de kapak fotosu olsun. Ben şu an kendimi tatlı buldum. Tamam, buraya da bir şey koyarız kapakta. Burada edit yapan Arda'ya da seslendim. O yüzden artık ders çalışabiliriz. Arkadaşlar biraz küçük susamışım. Bir su molası verdim. Şu an aslında ring light'ın zaten açık olmasına gerek yok. Az önce çünkü güneş tam olarak doğmamış gibi bir şeydi. Odama da vurmuyordu. Şu an vuruyor ve odam da güzel aydınlanıyor. Şu an bir 20 dakikadır falan çalışıyorum. Güzel gidiyor. Yani biraz zor. Kapı çaldı. Şu an 20 dakikadır falan çalışıyorum. Biraz yoruluyorum. Anneannem gelecekmiş. Bir ona hello diyeceğim. Ve sonra çalışmaya devam edeceğiz. O yüzden küçük bir mola. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısasa kısasa aşk kalır ver deli. Acısı kalır son sözü söyleyeni. Az evvel video çekerken odama gelmişlerdir. Benim agresyon ve ev halkına armağan ettiğim parça gerçekten. Anyway, orayı kırptım büyük ihtimalle ama buraya koyarım herhalde. Çok absürt olmazsa. Bu mizahı Twitter'da görüyorum ve komiğime gidiyor, gülüyor. Yani olay çok rezilce, çok saçma ama bunun Twitter'daki mizah kısmına gülüyorum. Çünkü Twitter halkı, hani Twitter halkı biraz böyledir. Biraz böyledir falan. İşte benim gerginlik. Anyway, sınav haftası kendime küçük bir ödül. Işık açtım, şöyle ufak bir konuşalım diye. Açıkçası ders çalıştığım parti gördünüz az önce. Şöyle göstereceğim size, biraz özet çıkarttım, tamam mı? Bu özeti bayağı hani çıkarttım yani özül özül bir özet. Özün özü hani daha doğrusu. Bu özetle birlikte ders çalıştığım partları koyarsam videom inanılmaz uzayacakmış gibi bir endişeye kapıldım. O yüzden bu video bir tık daha hani benim YouTube'a da ısınmam ve merhaba YouTube konseptiyle konuşmam üzerine geçsin istedim. Şimdi bu sağlıksız şeyi yiyeceğim ve ders çalışmaya devam edeceğim. Sizi benim ders çalıştığım kesitleri izletmek yerine ders çalıştıkça güncellemeye karar verdim. Şu an öyle düşünüyorum. Ama ansızın ders çalıştığım kesitleri de koyabilirim. Bilmiyorum hani her şey kısmet. Ben şunu yemek istiyorum. Sadece canım çikolata yemek istiyor. Çünkü bazı sınav haftaları canım sadece bunları yemek istiyor. Yani hani Stres oluyorum. Sinirleniyorum ve beni mutlu eden tek şey şu. Çünkü ne bileyim birçok insan böyledir. Anlık zevkler güzel oluyor. Ben bunu yiyeceğim ve özet çıkartmaya devam edeceğim. Devam edelim. Oynayalım bakalım şu oyunu. Oynayalım bakalım. Bu arada su içerken bile utanmasam yani video açıp izleyeceğim. Tam bir iPad Kid oldum. Hani iPad Kids. Her neyse. Tam olarak o çocuğum yani. O yüzden şu 1 gram çikolata yiyip 2 lokma su içeceğim ya. Hani yine açtım. Yine açtım. Ne mi izliyorum? Soruları duyar gibiyim. Ne mi izliyorum? Tabii ki her seferinde izleyip kahkaha attığım Has Çelikleri izliyorum. İşte tekrar tekrar izlerim. Umurumda mı? Değil. Çünkü komik. Hani. Başka soru? Ben şimdi azıcık Has Çelikleri izleyeceğim şu bitene kadar. 5 dakika falan. Şey yazıyorum ya şuraya yazıyorum editlerken hani <laughs> akşama kadar izledi. Hayır 5 dakika izleyeceğim bu bitene kadar. Çünkü bir şey yerken izlemezsem yani yediğimi anlamıyorum. Neyse ben bir bunu izleyeyim Has Çeliklerle. Bir baş başa kalalım Has Çeliklerle. Bir Has Çelikler. Arkadaşlar içeride böyle gariban gariban Has Çelikleri izleyerek çikolata yiyordum. Sonra evde çalışmanın güzellikleri. Anne bir anda bağırdı ve dedi ki Arda dedi ki ders çalışırken bunları yersin falan. Şöyle bir meyve tabağı tarzı bir şey böyle portakalı falan bir sürü bir şey. Ve şimdi onları almaya geldim. Onları yiyeceğim ve bu kadardı. Hani bunu yapmamalıydım biliyorum ama dayanamadım. Dayanamadım. Arkadaşlar ben ders çalışacağım dedikten sonra Big Five'ın videosunu izlemeye başladım. Hiç adil değil. Günaydın. Az önce uyandım. Dün gerçekten çok yarıda bıraktım. Çünkü bendeki B12 bu kadar yani. Çekmeyi unutmuşum ve opsiyonel bir şekilde kaldı videom. Ders çalışırken devamını çekecektim ama şimdi bir kalkacağım. Sonrasında okula gideceğim. Akşam da sınavım var 6'da. Ve bugün de dahil ederek videoyu tamamlamak istedim. Çünkü dün bayağı yarım bırakmışım. Mola verdikten sonra gerisi yok mesela yani. O yüzden bugün devam edelim dedim. Şimdi seri bir şekilde günaydın diyorum ve hemen hazırlanmaya geçeceğim. Yani yataktayım, pijamalarımdayım ve hani uyanır uyanmaz aklıma geldi videoyu yarım bıraktım. Dedim ki böyle devam ettireyim bugünle birlikte. Böyle uyanma sahnesi falan çekmiyorum. Ama hani gerçekçi bir şekilde hemen girişimizi yaptık. Kalkayım hemen hazırlanayım, <laughs> okula gidelim. Arkadaşlar ben şimdi giyindim ve hazırlandım. Kombinimi de dışarıda çekmeye çalışacağım. Kendimi size hazırlanırken hızlı hazırlanabilmek için çok fazla çekemedim. Ama şu an hazırım, evden çıkıyorum ve okula gideceğim. Telefonu da sol elimde tuttum, biraz garip oldu, ters oldu. Olsun.
Elimizde kombinini.
Arkadaşlar birazcık ters ışık falan ama olsun. Ben kütüphaneye geldim. Kütüphaneye geldiğimde de çekmeyi unuttum. Biliyorsunuz ki ben genel olarak çekmeyi çok fazla unutuyorum. Şimdi benim bir kafein dozum geldiği için gittik. Kafeden kahve aldık.
Kafein dozun da coconut.
Ama bir şey diyeceğim.
Kafein yok için.
Ben fındıklı bir çocuğum hani. Ben fındıklı bir çocuğum. Arkadaşımla yürüyorum. <laughs> Anksiyetenin A'sı bende yok hani. Opsiyonel böyle bazen insanlar şöyle bakıyor falan diye.
Neden?
Ben hiçbir zaman anksiyetik bir insan olmadım. <laughs> Şey, yalan bu arada. Ama ya bu tarz sosyal konularda anksiyetik birisi olduğumu düşünmüyorum.
Ha şey için, video çektiğin için.
Aynen. Mesela çok ünlü YouTuber'lar ve şey yapıyor böyle. Ah arkadaşlar telefonu tutamıyorum. Tutuyorum. Hani bana ne? Bakan utansın. Ben niye utanayım? <laughs> Ama öyle bakan utansın hani.
O kadar da değil.
<laughs> Tek başımaysam anksiyetem orta limitte olur.
Bir noktada konumunu bil.
Beni ittirmeyin bu tarafa. Kafelere gireceğim. Ses çıkıyor.
Ama hele yanımda birisi varsa benim anksiyete sıfır. Hiç olmaz. Öyle. Bakalım şimdi bir kütüphane gidelim. Çok da arkamdaki insanlar çıkmasın diye böyle alttan çekiyorum hafif. Kahvemi içeyim. Dersime devam edeyim. Böyle bakalım yani. Opsiyonel. Arkadaşlar kütüphaneden geldik şimdi. Birazcık ders çalıştık. Yemekhaneye oturduk. Daha yemekhanenin açılmasına var. Sınavımız var bugün bizim. Seçmeli derste. Ona dedik burada en azından hani konuşarak çalışırız hem de yemekhanede oturmuş oluruz yani. Bir yemek yiyeceğiz, ondan sonra sınava geçeceğiz. Bir durum güncellemesi yapayım. Çünkü ben genel olarak video çekmeyi unutuyorum biliyorsunuz ki. Olsun, sağlık olsun. Öyle şimdi birazcık burada çalışacağız. Ve sonra da yemek yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi sınavın olacağı sınıfın oraya geldik ve hocayı bekliyoruz. Sınava gireceğiz. Umarım güzel geçer. Bir manifest olsun. Şu an tıptayız yani. Bakalım yani güzel geçer diye umuyorum. Arkadaşım da şuradan. <laughs> Ben video çekebileyim diye Yalı Çapkın'ı orada izlemeye karar verdi. Bu şekilde çok bir şey biliyor muyum? Hayır. Ama bence yapabilirim, inanıyorum yani. Genel kültür olur herhalde. Kültürel müzikoloji hani dersin adı da. Kültür hani sonuçta. <laughs> Umarım kültürlüyüzdür. Bakalım. Hem de ona bakayım ne izliyormuş. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sınavdan çıktık. Otoparktayız ve gidiyoruz. Açıkçası güzel bir sınavdı. Sence nasıldı?
Kültür.
Kültür. Gerçekten kültür bir sınavdı. Yani kültür olan yazardı. Zaten kültür hani dersin adında bile var. Çok zor sorular sormamış. 5 tane klasik soru sormuş. İlk sınavda da aynısını yapmıştı hoca. Açıkçası bu sınav yazmaya bile çok üşendim diyebilirim. Yani ellerim ağrıdı. Çünkü finallere çalışmaktan aşırı yorulmuşum. Ve her elim ağrımış. Harun diyor ki bayağı az yazdım. Bu arada bayağı az dedi. Arkalı önlü sayfayı doldurdum. Arkada hani böyle bir şu kadarcık bir yer bıraktım. O orayı da doldurmuş. Ve bana diyor ki bayağı az yazdım. <laughs> Bizim zorbalama koymuşum diyerekten zorbalama seviyesi. Şimdi eve gidip finallere çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü neden olmasın. Hem de böyle birbirimizi görmüş olduk bu sınav sayesinde. Bir oturmaç, bir sohbet. Çünkü kütüphane banklarında hani biz bayağı bir sohbet ettik. Ama ara molalarımızda falan. Şimdi eve kaçar Otto ve ders çalışacağız. Bu videoyu burada bitireceğim. Çok uzun oldu gibi hissediyorum. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.